E, Kobani'den sonra belki de en büyük başarısı aslında stratejik olarak bakıldığında e, e, genel olarak Suriye açısından bakıldığında belki Kobani'den de daha önemli. Çünkü e, Minbic'in stratejik bir önemi var yani. Hem e, örgütün kendisine başka olarak kabul ettiği Rakka'yla e, e, çıkış noktası olarak düşündüğü Türkiye ile bir arasındaki bir bağ. Şimdi böyle bir stratejik konumunu e, noktasını elinden e, elden elinden kaybetmiş oluyor. Bu şu anlama geliyor pratik anlamda. Yani IŞİD'in artık e, dışarıya adam gönderme, dışarıdan eleman alma hattına büyük bir darbe vurulmuş oluyor. Bir de e, son dönemlerde Paris, Belçika ve Avrupa'daki saldırıları düşündüğümüzde bu e, saldırıları yapanlar, elemanların büyük çoğunluğu Minbic üzerinden Avrupa'ya ulaşmış.
Evet.
Yani böyle de bir Avrupa kamuoyunun da ayrıca e, Amerikan ve Avrupa kamuoyunun da özel bir ilgisi var Minbic'in bu şekilde e, kontrol edilmesine. Yine siz de haberinizde belirttiniz yani ideolojik olarak e, IŞİD'in her ne kadar Rakka öne çıksa da yani birçok eğitimini, e, silahı eğitim, e, e, ideolojik eğitim, birçok faaliyetini, arşiv saklama gibi birçok faaliyetini burada yaptığı görülüyor. O nedenle yani birçok aşamadan bakıldığında IŞİD'e büyük bir darbe vurulduğu görülüyor. E, yani Amerikan seçimlerini de düşünürsek, ayı, Kasım ayında seçimler var malumunuz.
Evet, evet.
Bu evet bu yani demokratların çok arzu ettiği bir durumdu. Yani seçimler öncesinde böyle bir e, başarı. E, bu tabii iç siyaseti de büyük etkileri olacak. Yani sonuçta e, Obama var gücüyle e, önümüzdeki dört sene e, Beyaz Saray'a oturacak kişinin Hillary Clinton olmasını istiyor. E, demokratların da yani Hillary Clinton'a da yani Hillary, aslında Amerikan kamuoyu Trump ve Hillary Clinton e, arasında yani iki tercih edilmenin e, aday arasında sıkışmış durumda. Bu biraz e, demokratların lehine önemli bir adım olacak. Yani dış siyasette Minbic gibi bir yerin işte Y P G dinamosunda güçlerin e, ele geçirmesi, e, Suriye Demokratik Güçleri Minbic Askeri Konseyi e, ele geçirmesi, yani Amerika'nın destek verdiği, Amerika'nın müttefik olarak gördüğü güçlerin böyle stratejik bir kazanım elde etmesi hiç şüphesiz iç siyasete de yansıyacak. Bu demokratlar lehine büyük bir kazanım e, olacak. Bunun da böyle bir yansıması da var.
Evet.
E, yani e, yani şunu söylemek gerekirse e, Amerikan kamuoyu yakından takip ediyor, edecek. Bunun yankılarını çünkü halen e, resmi açıklama yok. Fiilen e, yani mesela ben kendim sabahtan beri Minbic'le yani ona yakın görüşme yaptım. E, ama henüz resmi olarak bilgi gelmediği için biraz e, yansıması daha yeni yeni başlıyor. Yani o sıcaklık buraya yeni yeni yansıyor ama önümüzdeki günlerde, saatlerde e, hem e, Obama yönetimi temsilcilerinden hem e, belli başlı medyadan bu konuda çok sayıda haber göreceğiz. Yani bu e, konunun önemine vurgu yapan E, Amerikan siyasetinin işte e, doğru olduğuna, e, Amerika'nın desteklediği güçlerin ne kadar etkin olduğunun, Münbiç gibi bir yerin e, alınarak IŞİD'e küresel anlamda büyük bir darbenin vurulduğu vurgusu yapılacak.
Evet.
Ki zaten görünen de o yani. O, onu da rahatlıkla söyleyebiliriz yani.
Mutlu Civiroğlu, şu, şu, şunu da sormak istiyorum aslında.
Bu e,
Ee, evet, biraz sonra belki e, yani ya, ya da yarın resmi açıklamalar yapılacak, e, resmi ağızlardan açıklamalar yapılacak. Belki e, A B D'li e, yöneticilerin de bu anlamda tepkileri ya da e, tutumları o zaman netleşmiş olacak ya da e, kamuoyuyla paylaşmış olacaklar e, resmi tutumlarını, e, açıklamalarını. E, bundan sonraki süreçte, yani bu resmi e, açıklamaların yapıldığını varsayarak bunu soracağım. Bundan sonraki stratejisi nasıl olacak A B D'nin? Çünkü A B D şimdiye kadar ısrarla Münbiç askeri meclisi savaşlarının ya da Demokratik Suriye güçlerine desteğini sürdüreceğini her seferinde ısrarla üzerine basa basa söylemişti. Ortaklığımız sürecek açıklamaları sürekli tekrar ediliyordu A B D yönetimi tarafından. Bu başarıyla birlikte bundan sonra A B D'nin stratejisi nasıl olacak, nasıl geçecek? Çünkü önümüzde e, Şehba, Rakka ve Cerablus gibi önemli noktalar var. E, Y P G'nin ve e, Demokratik Suriye güçlerinin önünde daha bu noktalar var.
evet. Yani bu Amerikan e, Amerikan hükümetinin özellikle Pentagon endeksli siyasetin, çünkü Amerikan hükümetinin de bir yapı olarak düşünmemek lazım. Dış siyaseti sonuçta Dışişleri Bakanlığı yürütüyor. Ama Obama, Başkan Obama geçen yıl mailini Pentagon'dan, yani Savunma Bakanlığı'ndan yana verdi. Savunma Bakanlığı ise çoktan beri yani Y P G, daha önce Y P G, şimdi Suriye Demokratik Güçleri ile çalışmak istiyordu. Yani bu biraz Pentagon'un aldığı inisiyatif ve Obama'nın, yani Beyaz Saray'ın da Pentagon'un savunmasıyla gelişen bir strateji. Şimdi bu, bu Münbiç'e alınması Pentagon'un elinin daha da güçlenmesi anlamına geliyor. Yani e, sonuçta Kobani ile başlayan işte e, Hol, Tel Hamis, Tel Barak'la devam eden, örneğin e, e, işte şimdi Münbiç'te daha yeni bir boyut, Tel Abyad, Grespi ve Münbiç'te daha yeni bir boyut kazanan ilişkinin çok daha perçinleşmesi demek. Bu e, bu ilişkinin sürmesini isteyenlerin elinin güçlenmesi anlamına geliyor. Bu da pratik anlamda e, desteğin devam etmesi, hava saldırı desteğin devam etmesi, yeni silahların sağlanması, çeşitli alanların eğitim imkanlarının sağlanması anlamına gelmekte. Çünkü yani bütün dünya kabul ediyor bunu. E, alanda e, IŞİD'e karşı savaşan tek güç Kürtler. Bu Irak'ta ve Suriye'de olsun Kürtler. Yani Afrin'den tutalım Hanak'ına kadar e, iki bin kilometrelik alanda Kürtler e, IŞİD'le savaşıyor. Eğer Kürtlerin bu katkısı olmasa bugün IŞİD tehlikesi dediğimiz tehlike çok çok daha derin boyutlarda olacaktır. O nedenle e, bu, bu Münbiç'in özgürlüğü Bu siyasetin devamını isteyenlere büyük bir e, destek, büyük bir moral anlamına geliyor. Bu siyasetin işte etnik etnik temele dayalı siyaset Amerika'ya kaybettirir, e, Kürtlerden uzak durulsun diyen insanların da biraz e, susturulması, onların da argümanlarını kaybetmesi anlamına gelecek. O nedenle yani siyasete yansıması, bu tür bir e, yansıması da olacak ama benim e, gördüğüm, gözlemlediğim, buradaki kulislerden edindiğim bilgi e, yani yakın zamanda bu herhangi bir değişiklik olmayacağı, değişiklik olsa bile bu değişiklik olumlu anlamda, yani Kürtler anlamında, Rojava anlamında, olumlu anlamda bir değişiklik olacağı e, düşünüyorum. Peki Şehba ya da Bab olayına gelirse, orada sanırım yeniden bir e, yani e, Suriye Demokratik Güçleri ve Amerikalıların, e, Amerikan güçlerinin, koalisyonun, Fransızların, İngilizlerin yeniden oturup bir planlama yapması gerekecek. Sonuçta Minbic e, önemli bir halka, çok çok önemli bir halka ama halkanın, halkaların tamamı değil. E, sonuçta e, Afrin e, kantonunda e, büyük bir e, nüfus yaşıyor ve bu insanlar iki yıl aşkın süredir e, ambargo altında, sürekli saldırı altında. E, Nusra'nın her ne kadar ismini değiştirerek kendisini batıya daha değişik sunma çabasında bile olsa Nusra aynı zihniyet, yani Nusra'nın e, varlığı devam etmekte, diğer grupların varlığı devam etmekte. O nedenle e, yani e, buradaki durum, yani biraz yöneticilerin bunu görmesi lazım. Yani Münbiç'le sınırlı kalmayıp devam etmeleri lazım.
Evet.
Ee, özellikle Şehba tarafına, Şehba bölgesinde içine alarak e, Afrin'e ulaşılması konusunda. E, çünkü e, yani bu Münbiç'in e, sonuçta e, etrafında halen Cerablus'ta örneğin halen IŞİD'in kontrolünde. E, Bab kırsalında bir sürü köy halen e, IŞİD kontrolünde. Yani biraz bu aslında e, e, Kürtlerle koalisyonu, özellikle A B D'nin yapacağı görüşmelere bağlı. Çünkü e, şunu da hatırlayalım yani. Aslında e, Amerikan yönetiminin bu Münbiç'e e, Münbiç'ten ziyade Rakka'ya yönelikti. Bundan üç dört ay öncesine bütün öncelik Rakka'ydı. Burada biraz Kürtlerin diploma, askeri diplomasisi yönetimi ikna etti. Yani e, Münbiç'in daha e, stratejik açıdan daha kazanım olacağı konusunda sonuçta Kürtler askeri diplomasisi etkili. E, bu konuda tekrar bu diplomasi kullanıp e, operasyonun devam etmesi konusunda e, etkileyici rol oynayabilirler. Çünkü yani Amerikan kamuoyu kendisini Rakka'ya hazırlamıştır. Rakka'ya karşı bir operasyon yapılması gerektiğinde. Ama Münbiç'in olması birçok e, insana, kamuoyuna, iç kamuoyundaki kamuoyuna bir sürpriz oldu. Ama burada işte özellikle başını Y P G'nin çektiği, Suriye Demokratik Güçlerinin e, etkenlerinin e, koalisyonu etki, e, ikna etmesinin rolü var. Gene bu şekilde e, neden Bab'ın, Bab'a yapılacak operasyonların ya da işte Afrin'e doğru Şehba bölgesinin neden önemli olduğu vurgulanmalı. E, çünkü e, sonuçta IŞİD kendisini çok daha hızlı şekilde tekrar örgütleyip yeniden gelebilecek, çok çok çabucak kolay pes etmeyen bir yapı. Bunun da görülüp e, Ona göre siyaset belirlenmesi lazım. E, Kobani'nin, Afrin'in Kobani ile ve diğer Cezire ile birleşmesi sadece Kürtlerin değil, Suriye'de e, alternatifsiz olan, alternatif kendi alternatifini yaratmaya çalışan gruplar için de büyük bir e, avantaj olacak. Yani bu hem Batı'nın, Batı için de öyle.
Evet.
E, çünkü sonuçta Afrin'in bulunduğu bölge e, ticari, e, ekonomik, tarımsal alanda çok önemli bir bölge.
Evet.
O bölgenin de mutlaka e, yani Y P G ve e, Suriye Demokratik Güçlerinin etkisi altındaki bölgelerle birleştirilmesi lazım.
Evet.
Bu Suriye'nin kuzeyindeki istikrar için çok önemli ve e, yani Avrupa'ya gelen tehditlerin kontrol edilmesi açısından çok önemli. E, sanırım yani bu konuda dediğim gibi Kürt e, askeri diplomasisi, siyasi diyemeyeceğim ama Kürt askeri diplomasisi önemli bir e, rol oynayacak ya da oynayacak gücü var.
Evet. Evet. Mutlu Civiroğlu, çok çok teşekkür ediyoruz bağlandığınız için, zaman ayırdığınız için. Çok sağ olun.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Evet değerli